Merhaba sevgili hanımlar, Hanımca El İşleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere fıstıklı üçgen şal modelinin yapımını anlatacağım arkadaşlar. Modelimize hemen başlıyoruz. Modelime alize ip ile beş zincir çekerek başlıyorum arkadaşlar. bir, iki, üç, dört ve beş. beş zincir ile bir halka oluşturuyorum. üç adet zincir çekiyorum. Bu halkanın içerisine iki, iki trabzan örüyorum. iki zincir, iki trabzan, üç zincir, tekrar iki trabzan, iki zincir ve iki trabzan ile tamamlıyorum. bir, iki, üç. üç adet zincir ile geriye dönüyorum. iki zincirle oluşturduğum yuvanın içerisine bir, iki trabzan, iki zincir ve iki trabzan örüyorum. Burada bir, iki ve üç. üç adet zincir çekiyorum. Bir alt sırada üç zincirle oluşturduğum yuvanın içerisine bir trabzan, iki zincir ve bir trabzan örüyorum. Tekrar bir, iki, üç. üç adet zincir çekiyorum. Kenardaki trabzanların üzerindeki yuvaya iki trabzan, iki zincir ve iki trabzan örüyorum. üç zincir ile geriye dönüyoruz. Tekrar iki zincirle oluşturduğum yuvanın içerisine iki trabzan, iki zincir ve iki trabzan. üç zincir. Bir alt sırada iki zincirle oluşturduğum yuvanın içerisine bir trabzan, iki zincir, bir trabzan, iki zincir olarak dört adet trabzan örüyorum arkadaşlar.
bir, iki, dördüncü trabzanı örüyoruz. Tekrar bir, iki, üç, üç adet zincir çekiyorum. Kenardaki iki, iki zincirle oluşturduğum yuvanın içerisine batıyorum. iki trabzan örüyoruz. iki zincir ve iki trabzan. bir, iki, üç. üç zincirle geriye dönüyoruz. bir, iki trabzan, iki zincir ve iki trabzan. Burada bir, iki, üç, üç adet zincir çekiyorum tekrar. Bir alt sırada dört adet trabzan örmüştük. üç adet yuva oluşmuştu. Bu üç adet yuvanın içerisine bir trabzan, iki zincir, aynı yuvaya tekrar bir trabzan. Bu kısmı altı adet trabzan olarak aralarında iki zincir çekerek altı adet trabzan örüyoruz arkadaşlar. bir, iki. Aynı yuvaya batıyorum. Bir trabzan örüyorum. Tekrar iki zincir. Yanındaki yuvaya batıyorum. iki zincir. Aynı yuvaya batıyorum. Aralarında iki zincir çekerek altı adet trabzan oluşturduk. üç zincir çekiyorum. Tekrar kenardaki iki zincirle oluşturduğum yuvanın içerisine geçiyorum. iki trabzan, iki zincir, tekrar iki trabzan. iki trabzan, iki zincir ile geriye dönüyoruz arkadaşlar. Kenara üç zincir çektim. iki trabzan, iki zincir ve iki trabzan ile geriye döndük. Burada fıstıkları yerleştireceğim arkadaşlar. Fıstıkları yerleştireceğimiz modelimizin ilk kısmında dört adet zincir çekiyorum. Bir sonraki model için zemin hazırlamak lazım. üç ve dört. dört adet zincir çekiyorum. Her yuvaya bir, iki, üç, dört ve beş. Beşli fıstık örüyorum. bir, iki. iki adet zincir çekiyorum. Yanındaki yuvaya batıyorum. bir, iki, üç, dört ve beş.
bir, iki, iki zincir. bir, iki, üç, dört, beş. beş adet yuvamız var altı trabzanın üzerinde. beş adet beşli fıstık örüyoruz arkadaşlar buraya. dört ve beş. Dilerseniz dörtlü fıstık örebilirsiniz. Daha dolgun gözükmesini istediğim için beşli fıstık örüyorum ben. iki, üç, dört ve beş. bir, iki, bir, iki, üç, dört ve beş. bir, iki, üç ve dört. Modelimizin ilk sırasında dört adet zincir çekiyoruz kenarlara ve iki trabzan, iki zincir, iki trabzan ile geriye dönüyoruz. Geriye döndüm arkadaşlar. Burada tekrar bir, iki ve üç. üç adet zincir çekiyorum. Baş alıyorum. Bir alt sırada dört zincirle oluşturduğum yuvanın içerisine, yani dört zincirin üzerine batıyorum arkadaşlar. Zincirin ilmeğinin içerisine batıyorum. Gördüğünüz gibi ve bir trabzan, iki zincir, aynı zincirin içerisine batıyorum. Bir trabzan. Burada bir, iki, üç ve dört. Bu şekilde zincirin içerisine batıyorum arkadaşlar. üç adet zincir çektim. Burada dört mü çektim acaba? Evet, üç adet zincir çektim. Ve fıstıkların üzerindeki yuvalara beşli fıstık örerek devam ediyorum. üç, dört ve beş. bir, iki, bir, iki, üç, dört ve beş. bir, iki. Fıstıkların üzerine yine beşli fıstık örerek ve bu kenara da zincirin içerisine aynı işlemi uygulayarak geriye dönüyorum arkadaşlar. Sırayı bu şekilde tamamlıyoruz. Sırayı tamamladım. Geriye döndüm. iki trabzan, iki zincir ve iki trabzan ile burada bir, iki, üç. üç zincir çekiyorum. iki zincirle oluşturduğum yuvanın içerisine zeminde olduğu gibi, altta olduğu gibi dört adet aralarına iki zincir çekerek trabzan örüyoruz arkadaşlar. iki zincir, Bir trabzan, iki zincir, aynı yuvaya bir trabzan, iki zincir, aynı yuvaya dördüncü trabzanımı örüyorum. bir, iki, üç. Burada üç adet zincir çekiyorum ve tekrar fıstıkların üzerindeki boşluklara bir, iki, üç, dört ve beş. Beşli fıstık örüyorum. iki zincir, tekrar beşli fıstık, iki zincir ve üçüncü sıra olduğu için fıstıkların üçüncü fıstığımı örüyorum. Burada tekrar bir, iki, üç, üç zincir, iki zincirle oluşturduğum iki trabzan arası yuvanın içerisine burada olduğu gibi dört adet iki zincirle trabzan örüyoruz. Kenarda olduğu bir alt sırada yaptığımız işlemi uyguluyoruz. iki trabzan, iki zincir ve iki trabzan ve o şekilde geriye dönüyoruz arkadaşlar. iki trabzan, iki zincir ve iki trabzanla geriye döndüm. üç zincir çektim. Bir alttaki dört trabzanın üzerindeki üç yuvaya, her yuvaya iki trabzan, iki zincir olarak devam ediyorum. Her yuvaya iki zincir, bir, iki zincir, aynı yuvaya batıyorum. İkinci trabzan, aynı yuvadaki iki zincir, yanındaki yuvaya batıyorum. bir, iki zincir ve altı adet trabzan oluşturuyoruz burada. bir, iki, üç. üç zincirle fıstıkların üzerindeki yuvalara beşli fıstığımızı örmeye devam ediyoruz. bir, iki, üç. üç zincirle yine burada olduğu gibi arkadaşlar bu kısmı da bir trabzan iki zincir olarak altı adet trabzan örüyoruz. Kenarda iki trabzan, iki zincir ve iki trabzan ile geriye dönüyoruz arkadaşlar. İşlem tekrarı yaparak devam ediyoruz.
Geriye döndüm. Kenarına yine iki trabzan, iki zincir ve tekrar iki trabzan. Burada arkadaşlar fıstığımızın ilk sırasını koyacağımız için bir sonraki modele zemin hazırlamak amacıyla yine dört adet zincir çekiyorum. Fıstığın ilk sırasında bir, iki, üç, dört. dört adet zincir çekiyorum ve bir, iki, üç, dört, beş, beş adet yuvaya bir alt sırada olduğu gibi beşli fıstık örüyorum. iki, üç, dört ve beş. bir, iki. Tekrar bir, iki, üç, dört ve beş. Beşli fıstık örüyorum. bir, iki. Her yuvaya beşli fıstık örerek bir sonraki modelimizin ilk sırasını tamamlamış olacağız. Burada bir, iki, üç, üç adet zincir çekiyorum. Burada tek yuvamız kalmıştı bir önceki modelde. bir, iki, üç, dört ve beş. Beşli fıstık ördüm. bir, iki, üç. Yine buradaki yuvalara geçiyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Sıra sonuna kadar burada uyguladığımız işlemin aynısını bu kısımda da uyguluyoruz arkadaşlar. iki trabzan, iki zincir ve iki trabzan ile geriye döndüm. bir, iki, üç. üç adet zincir çekiyorum ve bir sonraki modelin zemini için zincirin içerisine bir trabzan, iki zincir ve aynı yuvaya bir trabzan örüyorum. bir, iki, üç. üç zincir çekerek fıstıkların üzerindeki yuvalara geçiyorum arkadaşlar. iki, üç, dört, beş. Burayı daha önce anlattığım için fıstıkların oluşumunu hızlı geçeceğim arkadaşlar burayı. bir, iki, üç, dört ve beş. iki, Evet, beşli fıstığın üzerine dört, dört adet fıstık ördük. bir, iki, üç, üç adet zincir çekiyorum. Bir alt sıradaki modelin tepesinde oluşan bir adet fıstığımız kalmıştı. Buraya bir trabzan, iki zincir ve bir trabzan örüyorum. bir, iki, üç, üç zincirle, yani burada bir model zemini oluşturduk. Fıstığın tepesinde de oluşturuyoruz bir model zemini. üç zincirle fıstıkların üzerine geçiyorum yine. Beşli fıstıkları örüyorum. iki zincir ve bu kenarda da burada olduğu gibi zincirin içerisine bir trabzan, iki zincir ve bir trabzan örerek devam ediyoruz arkadaşlar. Sıramızı bu şekilde tamamlıyoruz. Sırayı tamamladım ve bir sonraki sıraya geçtim arkadaşlar. Burada olduğu gibi, bir alt sırada olduğu gibi yanda ördüğümüz bir trabzan, iki zincir ve bir trabzandan oluşan yuvanın içerisine yine aynı şekilde dört adet aralarında iki zincir çekerek trabzan örüyoruz. Kenara yine üç adet zincir çektim. Bir trabzan, iki zincir, bir trabzan, iki zincir, bir trabzan, iki zincir ve dördüncü trabzanımı örüyorum. bir, iki, üç. üç zincir ile fıstıkların üzerine geçiyorum arkadaşlar. Fıstıkların üzerine iki zincirle yine fıstıklarımızı örüyoruz. Buralarda aynı şekilde dört trabzan aralarında iki zincir olmak üzere örüyoruz ve sıramızı bu şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. İşlem tekrarı yaparak bundan sonrasını devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, iki trabzan, iki zincir, iki trabzanla geriye döndüm. üç zincir çektim ve bir alt sırada oluşan dört trabzanların üzerindeki yuvalara, her yuvaya bir trabzan, iki zincir olarak devam ediyorum. Bir alt sırada olduğu gibi devam ediyoruz arkadaşlar. Bir alt sırada derken bir alt modelde olduğu gibi devam ediyoruz. Bir trabzan, iki zincir, bir trabzan, ve iki zincir. Her yuvaya aralarda iki zincir çekerek iki adet trabzan örüyoruz. bir, iki, üç. Model kenarlarında üçer adet zincir çekiyoruz arkadaşlar. bir, iki, üç, dört ve beş. Fıstıkların üzeri ördükçe eksiliyor, sayı eksiliyor. Bir taraftan da kenarlardan ve üzerinden model ekliyoruz. Burada üç zincir, yine üç adet yuvanın, dört trabzanın üzeri üç adet yuvanın üzerine iki zincir, bir trabzan, burada olduğu gibi. Sırayı tamamladım ve geriye döndüm arkadaşlar. Burada bir sonraki, yani fıstıkların ilk sırası olduğu için bir sonraki modele zemin hazırlamak aracı amacıyla burada olduğu gibi dört adet zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört. Kenarda dört adet zincir çekiyorum ve her yuvaya bir, iki, üç, dört, beş. Her yuvaya beşli fıstık örerek devam ediyorum arkadaşlar. Bir alt sıralarda olduğu gibi. Burada yine tek fıstığımız olacak. Gördüğünüz gibi modelimiz ortaya çıkmaya başladı arkadaşlar. Kenarına yine bir, iki, üç, dört. dört adet zincir çekiyorum. iki trabzan, iki zincir ve iki trabzan ile devam ediyorum. İşlem tekrarı yaparak modelimize devam ediyoruz arkadaşlar. Modelimiz budur. Beğendiğinizi umuyorum. İnşallah anlatabilmişimdir. Eğer anlatamadığım kısım olursa yorumlar kısmına yazarsanız seve seve yardımcı olurum arkadaşlar. Kanalıma abone olursanız çok mutlu edersiniz beni. Bildirimleri açarsanız bütün yüklediğim videolardan haberdar olabilirsiniz. Videomu beğendiyseniz beğen butonunu tıklamayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Kolay gelsin arkadaşlar. Sevgiyle örelim.